EYM Teknik Servis kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü konumuz çamaşır makinemiz neden sıkma yapmaz? Çamaşır makinemiz neden suyu boşaltmaz? Bunlara bakacağız öncelikle. Öncelikle yapmanız gereken, şurada bir kapak var. Tüm cihazlarda. Burada bir kapak var. Bunu söküyoruz öncelikle. Burada siyah bir kapak var gördüğünüz üzere. Bunu açıyoruz. Tabi bunu biraz zor döner ama tabi açtığınızda biraz su akacak. Onun için bir bez lazım. Bir bez alabilir miyim? Hemen şuraya koyalım. Açıyoruz kapağımızı. Sertse pense yardımıyla, pensenin arka tarafı olmak kaydıyla açabilirsiniz. Evet, gördüğünüz üzere biraz su geldi ama gördüğünüz üzere içerisinden çıkanlar, makinemizin içerisinden çıkan parçalar. Bunlardan dolayı makinemiz sıkma yapmıyor. Bakalım yuvasına. Sol tarafta bir hortum var. Bu hortumla elinizi kontrol ediyorsunuz. Herhangi bir şey var mı orada? Herhangi bir şey yok. Pervanemizin etrafında da herhangi bir şey yok. Evet. Sonra tekrardan kapağı yuvasına takıyorsunuz. Bu şekilde de kapatıyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar.